Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün önümüzdeki bir aylık bir süreç zarfı içerisinde bizleri neler bekliyor diye bir sormak istiyorum. Ondan önce bizi Instagram'dan, TikTok'tan ve YouTube'dan takip ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şu an baktığımızda zorlayıcı bir süreç içerisinde gibi görünmektesin. Bu senin ilişki ve aşk hayatınla bağlantılı dengesizlik yaşadığını gösteriyor olabilir. Yani bir ayrılık aşamasında ya da bir ilişki dengesizliği içerisinde olabilirsin. Ne yapacağını bilmiyorsun. Karar almakta zorlanıyorsun. Hani bir yanın kalben duyguların olsa dahi, seviyor dahi olsan mantıken düşündüğün zaman hani gerçekten ben bunlarla uğraşamam. Bu kişi veya beni hak etmiyor ya da gerçekten ben bunları yaşamaya layık biri değilim diyorsun kendince. İlla aşk hayatınla bağlantılı da olmayabilir. Kiminizin maddi hayatıyla alakalı. Hani ben kalbi gönlü çok temiz bir insanım. Hiç kimsenin bu zamana kadar hakkını yemedim. Fakat benim her zaman hakkım yerdi. Hakkım yendi. Bu saatten sonra artık kimse benim umurumda değil. Kim ne istiyorsa yapsın. Kim ne istiyorsa yaşatsın. Kim ne biliyorsa onu yapsın. Hani ben kendimin temiz olduğunu biliyorum ama başkalarının daha fazla beni kullanmasına, beni yıpratmasına ya da beni üzmesine izin vermek istemiyorum gibi bir düşünce içerisinde bulunduğunu senin şu an görüyoruz. Yine burada ilişki ve aşk hayatınla bağlantılı bazı gerçeklerin ortaya çıkacağı bir süreç içerisine giriyorsun. Yani bir şeyler aslında tam anlamıyla senin düşündüğün gibi olmadığının ya da zannettiğin gibi olmadığı gerçeğiyle yüzleşeceksin. Mesela bu kişinin seni sevmediğini düşünüyor olabilirsin ya da senden soğuduğunu düşünüyor olabilirsin ama bir şeyleri duyacaksın ki sen kendi kafanda bak ben demek bunca zaman yanlış zannetmişim. Yanlış hareket etmişim o yüzden. Hani demek bunun gerçeği ya da farklıymış. Bunun aslı bu değilmiş. Ya da mesela ben yanlış bir kişinin kulağına duymuşum. Yanlış bir kişinin lafıyla hareket etmişim. Keşke bu kişiye inanıp güvenmesem. Keşke onun lafına da inanmasam diyebilirsin şu anda diye bir süreç içerisinde olduğunu görüyoruz. Tabii bu yine maddi hayatınla alakalı. İşte iş arkadaşların arkandan konuşmuştur. İşte iş çevren arkandan oyun çevirmiştir. Hani keşke onlara güvenmek, inanmak yerine kendi kendime belki bir cevap bulsaydım. Başkalarının lafına inanmasaydım. İşte gördün mü bak kendi hayatımı kendim mahvettim gibi bir düşünce içerisine gireceğini şu an senin görüyoruz. Ne yazık ki kalbin temiz olmasına rağmen herkesi kendin gibi iyi niyetli zannediyorsun. Fakat gerçek ne yazık ki öyle değil. Herkes çıkarcı ve herkes bir menfaat uğruna. Şu an eğer bir ayrılığın varsa, mesafeli bir ilişkin varsa, burada dokuzlu vadelere kadar bir iletişim, Bir mesajlaşma olacaktır diye göstermekte. Çünkü o da üzgün. Bak onun da burada üzüntüsü çıkıyor. O da içine kapanık olduğunu görüyoruz. Onun da hiçbir şey düşündüğü gibi gitmemiş, planladığı gibi gitmemiş. Hani burada seni suçluyor mu? Evet, seni de suçluyor ama kendini de suçluyor. Hani bu hatayı tek başına ne o yaptı ne ben yaptım diyor. İkimizin şu anda bu durumda olmamızın sebebi ikimizdir diyor. Hani ne tek başına o hata yaptı ne tek başına ben hata yaptım. İkimiz de burada suçluyuz diyor. İkimiz de şu an ama bedel ödüyoruz. Hani mesela o da seni özlüyor, o da seni merak ediyor, o da seninle görüşmek istiyor, konuşmak istiyor. Artık nasıl yanlış anlaşılmalar yaşandıysa aranızda ya da nasıl üçüncü kişiler sizi ayırdıysa hani gel, gel bunları biz telafi edelim. Bu ilişki dediğimiz şey çünkü iki kişi arasında yaşanan bir şeydir. Biz ne yaptık? Biz gittik başkalarına inandık, gittik başkalarına güvendik, başkalarının aklıyla hareket ettik ama sonunda kaybeden de biziz. Hani kimse kaybetmedi, kimse üzülmedi. Üzülen ve kaybeden biz olduk gibi bir düşünce de şu anda görüyoruz. Bakalım son dakika gelişmeleri yaşanacaktır. Bir görüşme, bir konuşma veya bir iletişim dediğim gibi olacaktır. Eğer yoksa şu anda iletişiminiz, yedili vadelere dikkat et. 7 gün, 7 hafta, 7 aylık bir süre zarfı içerisinde bir iletişim olacak. Hala bir şeylerin toparlanabileceğine inanıyor. Hala bir şeylerin yola girebileceğine açıkçası kendisi inanmaktadır. Topu sana atacak. Top sende. Bakalım senin kararın, senin adımın ya da senin tercihin tabii ki ne olacaktır diye şu anda göreceğiz. Bakacağız, yaşayacağız. Ama maddi hayatında yükselecek misin? Evet, finansal anlamda eğer çalışmıyorsan yeni bir iş kapısı sana açılacak. Eğer şu an bir işe gitmiyorsan yeni bir iş yeri sana açılacak veya çalışıyor da olabilirsin. Bu da demek oluyor ki senin maaşında bir artış ya da pozisyonunda bir artış enerjisi içerisine gireceksin. Maddi anlamda bolluklaşma ve bereketleşme gibi bir süreç zarfı içerisine Allah'ın izniyle gireceksin şu anda diye görmekteyiz. Çevrene ama ne yazık ki çok dikkat etmen lazım. Yüzüne gülen arkandan oyun çevirenler çok var. Yüzüne gülüp arkandan hani kuyu kazanlar var. Burada en yakınlarında bile hani bunlar akraba çevren olabilir. Hiç şaşırma. Çünkü bunları sen farkına varacaksın. Çünkü sen birkaç zamana kadar diyeceksin ki kendi kendine, aa bak demek ki gerçekten hani benim bu söylediklerim senin aklına gelecek. Benim bu konuştuklarım senin aklına gelecek. Diyeceksin ki bak de gerçekten haklıymış. Yani kimin ne yüzle sana yaklaştığını ya da kimin ne niyetle sana yaklaştığını sen göreceksin, yaşayacaksın. Bu söylediklerimi de unutma. Beni de takip et.
Instagram, TikTok ve YouTube'dan takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Çünkü eğer özel randevu almak istiyorsanız bize DM'den ulaşabilirsiniz ya da WhatsApp ihbar hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Birçoğunuzda bir devlet işi de görüyoruz. Bu bir pasaport, bu bir kimlik, belge, dosya ya da avukatlık bir mesele olabilir. Devlet dairesine ya da devlet kapısına yönelik bir iş olacaktır şu anda. Birçoğunuzun boşanma davası olabilir. Birçoğunuzun mesela devletten para talep etmişsindir, yardım bekliyorsundur. Bu para gelecek mi? Evet diyor ki gelecektir. Beklediğim para gelecek. Veya vize. Vize de olabilir. Vize, pasaport, kimlik, belge, dosya, avukatlık bir mesele. Ama bu videoyu izlediğin an itibariyle birli vadelere dikkat et. Çünkü güneş kartı zafer, kazanma ve başarı anlamında gelmiş. Yani kazanacak ve bunu alacak olan sensin. Mesela bir gün, bir hafta, bir aylık bir süreç. Bu videoyu izlediğin andan itibariyle geçerlidir. Uzun zamandır bekliyor gibisin. Uzun zamandır bu haberi istiyor gibisin, arzuluyor gibisin. Hani hiç artık şeyin kalmamış, bekleyecek zamanın kalmamış, inadın kalmamış. Hani bak çok bekledim artık, yeter artık diyorsun resmen. Gelecekse gelsin bu haber diyorsun ve dediğim gibi gelecektir. Hayatında ama yeni bir dönem içerisine gireceksin bunun açılmasıyla beraber. Ya bir taşınma, ya bir yolculuk, ya bir mesafeli belki bir yere gideceksin. Hani hayatında yeni kapıların açılacağı bir süreç içerisine şu an senin gireceğini görmekteyiz. Belki yeni bir ilişki, belki yeni bir aşk, belki yeni bir iş. Hayatında sıfırdan bir sayfa açacaksın. Geçmişi geçmişte bırakıp, geçmiş defterlerini kapatıp tamamen yeniye şu anda yol vereceksin gibi duruyorsun. Bak burada kupası da çıkmış senin için. Güzel haberler ama fışkırıyor. İnanılmaz bir enerji var şu an. İnanılmaz bir mutluluk, inanılmaz bir huzur, inanılmaz bir kısmet enerjin şu an var ki ciddi anlamda beklediğine değecek. Çünkü bazen Allah ne der? Bir şey için dua ederiz mesela, örnek olarak vermek gerekirse onu bize verir. Eğer kalbi gönlü temiz insansak mesela bize verir dua ettiğimiz şeyi. Eğer derse bekle kulum derse daha iyisini verir. Eğer en fazla mesela bekletirse en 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 iyisini verir. O yüzden beklemekte her zaman fayda vardır. Mutlaka evrenin, mutlaka Yüce Yaradan'ın bildiği bir şey vardır. Şu anda bakalım bir ikilemde kalacaksın. Bu tabii ki ilişki hayatınla bağlantılı, ailen ve sevdiğin kişi arasında kalma gibi bir süreç olabilir. Ya da boşansam mı, boşanmasam mı gibi bir süreç zorluğunda kalabilirsin. Veya iki iş arasında hani hangi iş benim için daha iyi, hangisini seçsem gibi düşünebilirsin. Ya da Hangi yerde yaşasan, tabii ki bu kolektif bir açılım olduğu için kendinize hitap eden kısmı alın. Bir karar almanı gerektirecek bir durum var. Seçim ve tercih yapmanı gerektirecek bir durum var. Bakalım senin tercihin ve seçimin ne olacaktır? Hep beraber yaşayacağız, göreceğiz. Şu an güzel şeyler gelmiş mi desek, evet gelmiş. Sadece dediğim gibi yeni bir döneme gireceksin. Birçok kişiyi de belki hayatından çıkaracaksın. Sadece aşk değil, dost hayatını da etkileyecek olan kişilerdir diye şu anda görmekteyiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için beni lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum atmayı unutmayın. İnanın ki çok motive ediyor. İnanın ki bu sizin desteğiniz, sizin güvenciniz bizi çok daha fazla enerji vermektedir. Tarot Enerji kanalımızı YouTube'dan, Instagram'dan ve TikTok'tan takip ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Her akşam TikTok'ta zaten canlı yayındayız. Umarım ki gönlünüzce olur her şey. Umarım ki dilediğinizce olur her şey. Güzel haberlerinizi bekliyoruz. Eğer açılım hoşunuza gittiyse yorumlarda aldım, kabul ettim yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.